Aga. Artık gelirse gelir, gelmezse de e, video finish. Şöyle kırk kırk bastım, şöyle de otuz. Hadi bakalım. Mavi ve kırmızı geleceğine o kadar ümitliyim ki şu an. Çok yüksek girdim mavi ve kırmızıya. Hadi bakayım. Jeep geldi lan. Jeep geldi lan. üç yüz coins. La o değil de mavi ve oğlum bu arada altıma sıçtım abi ya. Vallahi altıma sıçtım. Altıma sıçtım bu arada. Ama geleceğini de emindim ya. İyi bari üç yüz olduk yani. İyi iyi. Ee, normalde gene e, gün dörde çekiyorum. Hatta gün dört çekmiyorum ben şu an. Gün üçteyim ama gün üçün videosunu bitirdim çünkü kaydı çok uzun oldu. Gün dörtteyim gene e, bu şeydeyim. Gene aynı hesaptayım. Hala aynı yerden devam. Gün dördü çekiyorum şu anda. Ee, hoş geldiniz video. Bu arada Discord e, grubumuz var. İsteyenler gelsin. Gene aynı mevzuları konuşuyorum ya. Üf, neyse. Discord grubumuz var. İsteyenler gelsin. Ee, orada dız I D falan yapıyoruz. I D falan atıyoruz. Ee, çanta, ağaç olan yerlerde. Ee, öyle şeyler yapıyoruz. Haberiniz olsun. Bu yana bunu ne yapıyorlar lan? Check. Bir an dokuz yüz olunca dedim ne oluyor oğlum bu yayında? Bu yayına ağaç mı geldi falan dedim. Ee, normalde de çok abaza olduğundan dolayı bu tür çocuk e, neyse ka- konuyu kapatalım. Neyse hoş geldiniz video arkadaşlar. Bugün e, normal gün dört çekiyorum dediğim gibi tekrardan. Bu videoda bir kırk beş like falan gelir diye umuyorum. İniş gelir. İniş gelirse gün beşi çekeceğim. Belki batmazsam videonun sonunda gün beşi de çekerim. Belki o da. iki yüz kırk sekiz coins'iniz var aga. Ee, hemen oynamaya başlayalım. Ee, burada bence sarıyla kapatmaz mı? Çok bayağı riskli girdim bu arada. Hadi lan. Tamam çok güzel, üç yüz olduk direkt, tertemiz abi. Süper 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 süper. <sighs> Çok riskli girdim oğlum, nefesim kesildi lan bir ya. Vallahi nefesim kesildi. Ee, bayağı riskli girdim bu arada. Helal olsun lan onu. Bu kadar, hayır, helal olsun dememenin sebebi bu kadar riski ben nasıl göz önüne aldım aga. Lan çık oradan. Bası bastırtmıyor. Şöyle yirmi dörtte buna giriyor. Hatta ee, otuz altı, kırk sekiz, altmış, altmış, altmış. Ananı satayım bu arada var ya. Hadi lan çok güzel, çok güzel, çok iyi aga, süper gidiyoruz şu an. Bir de like de tuttu ha. Şş, Ali like de tuttu Ali. Aga bir önceki videoda hiç böyle oynamadım bu arada. Zaten ilk önce o videoyu izleyeceksiniz büyük ihtimalle.
Videoya da devam edecektim ben aslında. yirmi iki dakika olduğu için videoyu direkt sonlandırdım. Çünkü çok uzun oldu. Onun editi falan bir saat iki saat sürüyor. Aga sıkıntı yani. Neyse siktirin. Eee telefonu şarj takmayayım ya da ya kastırıyor telefonu. Burada bence bir kırmızıya çeker diye düşünüyorum. Kırmızıya sadece bir on iki attım. Şimdi e, başka yayınlara gezelim bu arada. Bu arada ben yan hesaptayım. Ana hesap değil bu. O çocuğa attım ben zaten. İkinci sıradaki çocuğa. Onun çocuğa da atmaya gerek yok. Birinci videoda attım onlara. Dur la Poyraz'a gidelim. Beni yan hesaptayım, o beni tanımaz. Hiç tanımaz. Hadi bunlardan attım yine. Bakalım ne diyecek. Daha fazlasını isteyecek büyük ihtimal bu şerefsiz, ben bunu biliyorum. <laughs> Tepki yok. Ha, dok Aa dur. Sesi gelmiyor ki, neyse iyi yayınlar. Sesini de alamadım. Şuna gidelim.
Arkadaşlar size hemen
Bakın nasıl tepki verecek. Aa çok tatlı bir ablaya benziyor lan.
ve çok iyi başla. Like atan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İsmi yok.
<laughs> Ben isimsiz bir karakter, bir şerefsizim lan ben.
Yazmıyor.
Ben niye bu kadar kendime yükseldim ya, neyse. Önemli değil yayınlar. Bu arada ben niye bu kadar kendime hakaret ettim lan? Ben niye kendime hakaret ettim? Neyse siktir edin. Çok önemli değil. Şu yayınlara girek ya. Şu abla ne yapıyor? Eksi üç K kota diyor. Bakalım atalım şöyle. Bir de hep de aynı hediyeden atıyorum ha. Sanki başka hediye yok anasını satayım. Bir tane de önce atayım.
Sen değiştirme, kalsın böyle.
Bakalım.
Ay çok teşekkür ederim ya. Kesenize bereket.
Önemli değil. Ben hiç kimseyim aga. Ben var ya hiç kimseyim. Ben isimsiz bir puştum. Bu ne oğlum? Bu ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Bu ne oğlum? Kimler var la böyle, çocuk var mı? <laughs> Bu kim? Bu ne yapıyor? Yabancı mı la bu? Bu, bu kim? Bunlar kim? Oğlum bu ara şey çıkarsa var ya ananı satayım. Gerçi sansür zaten çok da sıkıntı yok. <laughs> Bir an böyle bazı kişiler şeyini falan gösteriyor, sıkıntı. Bu ne yapıyor? Ananı sikeyim! Ay! <laughs> O neydi be? Lan oğlum videodayız, video video. Benim görmeme sıkıntı. Ben ne diyorum lan? Abi o neydi ananı sikeyim ya. O neydi oğlum? Tabii çok kaşınmamak lazım. Aga. Bu saatte Nona'ya girmeyin aga, girmeyin. Ben hiç e, şeyimi bozmadan ben devam ediyorum aga. Hiç şeyimi bozmadan ben devam ediyorum. O gördüğüm neydi ananı sikeyim.
Ah. Neyse. <laughs> O neydi amına koyayım ya. Hayır aga, benim görmemde sıkıntı yok. Sizin görmenizde gerçi oraya e, sansür atarım, sıkıntı yok. Gerçi benim görmemde, görmemde de sıkıntı var. Neyse siktir et. Konuyu kapatalım. Abi kadın kaç yaşında yaptığı şeye bak ya. Oraya acilen sansür atmak lazım. Eğer ben bu videoyu unutup eğer öyle bir şey yaparsam var ya ananı satayım. Na- nanayı yedik, inşallah unutmam. İnşallah unutmam. Unutursam bok yedim ben. Hayır, montaj sırasında eğer ben oraya sansür koymazsam hapı yuttuk. Tamam güzel, kırk sekiz olan tuttu. Kaç olduk? Tertemiz üç yüz on beş. İdeal, güzel. Ee, şimdiki mavi, kırmızı, siyah falan filan atmış. Şöyle ananı satayım, elmas, zaten elmas yok mu? Yok ki. <clears throat> Burada bence bir araba gelir, biliyor musunuz? Ben bu turu çok yüksek girmeyeceğim. Sadece araba gelir diye. Ya çünkü yani basmadığım arabalardan da bir tanesi gelebilir. O yüzden böyle gireceğim. Sarıya bastım, maviye basmayacağım. Ee, yüksek girecektim, girmeyeceğim. Çünkü bu tur tank veya Magic, işte Magic diyorum pardon. Ee, Magic Sports yani lamba atma ihtimali var. O yüzden girmedim. Ve sarı attı büyük ihtimalle. Yok, siyah kırmızıdan devam ediyor. Okey. Sıkıntı yok. Arkadaşlar biraz birazcık daha kaşınıp da başka yayınları gezeyim mi lan? Ama yüz yayıncıları değil. Bir an dedim oğlum buraya bakayım, bu ne lan, burada nasıl üç yüz kişi var diyorum. Bir baktım anasını, o ne? O ne? Zylox. Limon ister misin çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Nereden aklıma geldi bilmiyorum ama niye isim geldi. Muz deneyeyim mi lan? Muz falan var mı? Aa var da muz var da aga çok altısı hiç şişmemiş. İyi yayınlar gülüm. Neyse gülüm demeyeyim yani, tanımıyoruz birbirimizi ama öylesine girip de atasım geldi. Neyse hiç videoda olduğunu da söylemeyeceğim. Direkt çıktım çünkü video uzuyor. Ee, bu ne yapıyor lan? Aga be lan sen de Minecraft oynardın. Vay be. Aga bu daha coins'in ne olduğunu bilmiyordur. O yüzden ben buna coin atmayacağım. Sadece kumar oynayacağım burada. Ya çünkü daha coins'in ne olduğunu bilmiyordur bunu. Yani coins attığım coins'leri nasıl kullanacağını da bilmiyordur. Ya zaten elmas olarak gidiyor. Elmaslarla da zaten altı elmas bir coins yapıyor. Yani çok bir şey değil. Bu arada var ya anasını satayım. Devam, girmeye devam etsem şu an gayet iyi alacaktım ha. Bayağı iyi alacaktım. Neyse sıkıntı yok aga. Böyle de iyi gidiyoruz zaten. Ee, şimdiki. <clears throat> Aga burada var ya, bir söyleyeyim mi? Bir tur geçmiş falan filan. Aga bu tur Lambo gelebilir, o yüzden Lambo'ya bir on... Abi tıklasana, tıklamıyor. otuz altı otuz altı. Ee, şuna yirmi dört atalım. on iki ona zaten, hatta ona da otuz altı kırk sekiz. Anasını satayım. Bu arada var ya, ebesinki gibi bastım. Ve mavi motor attı, tertemiz, mükemmel aga. Batıştayız, çok güzel. elli coins oturduk yere zarar. Durduk yere zarar. Oğlum eski günler aklıma geliyor lan, şöyle küçük küçük yayıncılar böyle yayın açtığı zaman. Vay be lan, eskiden ne oynardım lan şu oyunu. Lan şu oyunu eskiden e, hilelisini indiremediğim için ağlardım lan, ağlardım. Ama şimdi hiç öyle bir şey yapmayayım diyorum. Ben eskiden ne yapıyormuşum lan ben diyorum. Anasını satayım. Gittim ona otuz altı nasıl bir malım ya. Gittim otuz altı girdim, inanmıyorum kendime ya. Mavere ben niye otuz altı girdim? Oraya satayım otuz altı. Oha! Oha! Oğlum! Oğlum otuz altı girdim aslında, o çıktı lan. Neyse gene de atalım arkadaşımıza iki üç tane, bu yayından çıkalım. Bu arada e, açıklamayı isterseniz yorumlara, bu video buraya kadar izleyenler var mıdır bilmiyorum ama çok kişi izliyor. Neyse orayı karıştırmayın. E, eğer e, sizin de yayınıma gelme, gelmemi istiyorsanız birincisi bizim Discord'umuza katılın. Gerçi Discord'umuza katılmanız çok da gerek yok aslında ama genelde katılın, katılın isterseniz. E, bundan sonra orada duyuru yapacağınız zaman video çekeceksem isteyenler yayın açar, ben de onun yayınlarını ziyarete giderim. E, şey İsteyenlere açıklama kısmının NONOLİVE I D'sini koysun. Ben oradan e, belki eğer coins elime geçtiği zaman ve eğer o arkadaş şansa bala yayında olursa ona ben bir coins atarım aga. Tamam mı? Hem onun yayına gitmiş olurum hem de coins atmış olurum. Hem destek, destekte bulunmuş olurum. Ee, haberiniz olsun. İsteyenler atsın aga. Şöyle de atayım şuna da birkaç tane daha. Ee, kim söktü lan kumara? Ne oluyor oğlum? Kapı çalıyor arkadaşlar, bir saniye. Evet geldim arkadaşlar. Oğlum bu arada bu yayında var ya coşturuyorlar ha. Şaka maka motherfucker. <laughs> Şimdilik üç yüz elli olmuşuz. Gayet güzel, gayet güzel. Ben siyah maviye devam ediyorum. Gelme ihtimali yüksek. Devam edebilir ikisinden beraber. Eldivenini bozdu. Full mavi siyah kırmızı bas. Yok sadece ben mavi siyah girdim. Bakalım gelecek mi? Ee, gelmedi. Oğlum Fero attı lan. İyi ki de dört motor iki kere bastım, tura denk gelmedi. Gerçi arada sırada giriyorum lan yine. Neyse. <clears throat> Şimdik. Biraz kazı gireyim mi lan? Dur lan biraz kazı gireceğim.
<clears throat> otuzlu gireyim daha sadece. Hatta boş yerlere alayım aga. otuzlu otuzlu gireyim. yüz yirmi alayım. Tamam mı? yüz yirmiyi alacağım direkt. Sonra otuz otuzlu pat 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 pat. Sonunda kazı beni tikertecek. <laughs> Çünkü full boş verecek. Ben biliyorum aga bu kazıyı. Şundan hemen yüz yirmi alalım. Tamamdır. iki yüz kaldı. İnşallah çok boş kötü şeyler vermez. Hadi bakalım. Bu arada çok bağırıyorum çünkü eve babam geldi. Babam geldi. Neyse. Ee, şuraya bastım. Boş. Ha direkt büyük keşif vurduk da on dört ne yapayım oğlum ben? Hadi lan. Abi yeni keşfi ne yapayım? Gözünü seveyim, yapma şunu ya. Ee, şuraya otuzlu girdim. Ah. Şuraya girdim. Çok iyi, süper. Tamam altmış altı iyidir aga. Hmm, bunda da onlu onlu gireyim ya. Şuraya girelim. Tamam dokuz iyidir. İyidir. Tamam bir yeni keşif daha. Tam zarar kapandı ya. Şuraya mı basayım? Ee, şuraya bastım, hadi bakalım. Ve boş verdi. Okey. Tamam sıkıntı yok. Okey. Okey. Bir ellilik daha alıyorum aga. Tamam bir ellilik daha. Bir ellilik daha. <clears throat> Hadi bakalım. elli ateş gücümüz daha var. Bununla da buraları kazıyalım bu sefer. <clears throat> Aa büyük keşif vurduk direkt. Çok iyi. Gene on dört aldık. Süper. Ee, şuraya kazdım. Ee, şuraya kazdım. Oğlum yeni keşif niye veriyorsun bu oyuna ya? Delirtme beni oğlum. <laughs> Bu oyuna yeni keşif veriyor ya. Şuraya lan. Aa, yumurta olmuş. on altı geldi, güzel. Şuraya yaptım. Yeni yeni keşif. Bu ne oğlum ya? Bu oyuna yeni keşif, bu yeni keşif. Bu ne oğlum? İçim dışım yeni keşif oldu lan. Hadi çok alakasız yere bastım. Ve bundan da sıfır. Okey tamam, sıkıntı yok. Okey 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 okey. Hatta bir onluk daha yapayım. Ateş gücüyle kazıyım. sekiz oradan silinsin. <clears throat> Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ben ne diyorum ya? Kafayı yedim ben.
Bir onluk daha aldım şu sekiz bozulsun diye. Hadi aga hızlı hızlı seri seri. Seri. Alev gücünü çevireyim. Belki on iki falan verir de neyse bastım şuraya direkt. Ve boş verdi sanırsam. Yo dolu verdi lan. <clears throat> Tamam yirmi sekiz olduk. Yok yirmi olduk. Tam bozuldu düzen. Şuraya bastım. Boş. Şuraya bastım. Ve boş. Ya da yeni keşif, aynen öyle. Tamam sıkıntı yok aga. Okey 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 okey. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> iki yüz altmış altı var. Ee, hmm. Burada bir şey atar ya abi. Araba maraba gelir. O yüzden bu turu girmeyeceğim. Aa katılayım da belki çıkar. Bak araba geldi. Hmm. Araba, mavi araba, ardından tank. Tank gelebilir bu arada. Tank. Tank. Hmm, tank gelebilir ya. Tank gelir lan aslında. Sarı basayım. Mavi basayım. Ee, kırmızı basayım. Hadi bakalım. Abi tank tutturacağım diye batmayayım şimdi ya. Üf, hep öyle olunca hep batıyorum ve battık abi. Çok güzel. Hep şöyle şeyler tutturacağım diye her zaman batıyorum aga. Her zaman batıyorum. Her zaman ya. Batmadığım gün yok ya. Mal gibi giriyorum. Tank tutturacağım diye giriyorum, batırıyorum, çıkıyorum. Süper aga, mükemmel. on numara beş yıldız. Şöyle giriyorum, tamam mı? yirmi dört yirmi dört. on iki on iki şunlara. Ee, otuz altı otuz altı şuna girdim. Şuna on, yirmi dört girdim ona. Şuna da bir otuz altı giriyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum ya. Batırma oğlum beni. Hadi lan. Hadi alo. Batmayayım hadi. Hadi mavi siyah kırmızı hadi. Tamam güzel. Gene iyidir. Ya gene şu an mavi siyah kırmızı altmış gibi bir şey oldu. Yani çok da bir artı yönü yok. Mavi siyah kırmızı altmış gibi bir şey oldu. Tamam yüz seksen olduk. Çok da kar yok ama olsun. Gene yirmi coins kar ettik. Kar cebe yakışır. Ee, gene aynı taktiği yapayım ben, tamam mı? Bak şöyle şöyle gireyim. Ee, maviye girmiyorum. Böyle yeter. Hatta otuz altı otuz altı otuz altı şuna da yirmi dört. Araba atarsa sıkıntı, atmasa sıkıntı yok.
Tamam, iki yüz beş tertemiz. Siyah motor. İyi lan, böyle böyle çıkarız biz. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum, bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Abi şu kulaklık çok sıkıntı ya, neyse. iki yüz beş var değil mi? Şimdi ben bunu bir çıkartayım ya. İki motor yüz basayım mı lan? Hop lan, iyi ki de gitmişim bir yere anasını satayım. <laughs> Yoksa batardım. yüzde yüz batardım. yüzde yüz batardım bu arada. yüzde yüz şu an sıfır coins'imiz vardı. yüzde yüz. Ee, yirmi dört yirmi dört. Şuna da yirmi dört girdim. otuz altı otuz altı otuz altı. Şuna on iki on iki. Şuna da yirmi dört. Ee, kırk sekiz kırk sekiz şunlara. Şuna da e, yirmi dört basayım. Ee, tamam böyle yeter. Böyle iyi. Böyle iyi. <clears throat> Lan gene kapı çaldı ya. Tamam güzel. kırk sekiz basım tuttu. Bekleyin chat. Arkadaşlar geldim. Kaç? iki yüz elli oldu. Tertemiz aga, mükemmel. Aslında var ya, kırmızı altmış girecek. Gerçi siyah geldi şöyle. Öyle gene ee, bir tık daha az konuşumuz olurmuş. Şimdiki. Aga ben sadece bu tür bir arabalara gömçüreyim aga. Sadece araba gireceğim. Bokunu çıkartıp arabalardan devam edebilir aga. Ki böyle şeyi çok yaptım ben. Defalarca gördüm. O yüzden böyle girdim. Gene araba gelebilir. Çok yüksek gelme ihtimali. Ki gelir bence bu tur. Ee, bence bu yayından çıkayım. Hep bu yayında durup biraz biraz da başka e, kişilerin yayınına gidelim. Hep aynı kişi olmuyor. Geç şu attığı şeyi bekleyelim. Ee, bakalım ne atacak. <clears throat> Bakalım en son su atmış. Sanırım dur lan çocuktan izleyek. Bakayım ne geldi. Bu arada kesin battı. Kesin kırmızı geldi bu arada. Aynen öyle, kırmızı gelmiş. Tamam ya, çok da aslında sıkıntı oldu ya. otuz altı coins gitti aslında. Neyse tamam ya, onu düzeltiriz gerçi. Ee, şu yöne gerek de biraz Roblox oynuyormuş. Aa, çanta var. Aga be, ban yemiş. Ne alaka ama çok çanta dızlamadım ki. Ne alaka? Ee, bir suva bir on iki tıklayasım geldi ya. Hadi lan su üç yüz seksen olarak. Hadi lan. Tüh. Ve kırmızı ikiledi. Ya işte abi onu bana bir tur önce vereceksin be gülüm. Onu bana bir tur önce vereceksin be gülüm be. Onu bana bir tur önce verecektin kardeşim. Şimdi niye veriyorsun onu? Ben ne yapayım onu şimdi? Ee, ee, ne gelir oğlum ya? Hiç bilmiyorum ha. Her şey gelir ya. Araba tutturacağım da atmak da istemiyorum şimdi.
Abi çekil önümden, gözünü seveyim ya. Telefonu şarj takayım bir saniye. Bu arada bu tur motor gelir ya. Aa, gelmedi. Yok geldi lan. Telefonu şarja taktım. Bağırmayın terbiyesiz herifler. Bu arada video uzun oldu bu arada ya. Video kaç dakika aga? Bayağı uzun olmuş, o yüzden ben e, videoyu sonlandırıyorum. yirmi dakika bence size yeter. Zaten bazı yerleri keseceğim. Bu arada inşallah o kadının açtığı yeri inşallah ke kesmeyi unutmam. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Dediğim gibi Discord'umuza girin. Açıklama linkini koyacağım. Videoya da bir kırk beş like kırk like bekliyorum. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Kendinize bakın.